Evet arkadaşlar, bugün buraya niye geldik? Deney yapmaya.
Buharlaşma ile kaynama noktası arasındaki farkı
Kaynama arasındaki farkı
Evet.
incelemeye.
Şimdi derslerimizde ne yaptık? Buharlaşmanın ne olduğunu, kaynamanın ne olduğunu gördük. Şimdi bugün onun deneyini yapacağız, inceleyeceğiz. Şimdi genel olarak baktığımız zaman buharlaşma deyince aklımıza ne geliyor?
her sıcaklıkta olan bir şey.
Evet, her sıcaklıkta olan bir olay. Başka?
Buharlaşma sıvı yüzeyindeki moleküllerin gaz haline geçmesi demek.
Çok güzel. Sıvı üzerindeki moleküllerin içeri aldıkları enerjiyle gaz haline geçmesi demektir.
Enerjiyle.
Çok güzel. Peki başka ne geliyor aklımıza buharlaşma derken? Mesela şimdi şu suyun buraya dökülmesiyle bu su belli bir zaman sonra kuruyacak mı?
Evet.
Kuruyacak, havaya geçecek.
Peki bu kuruma olayı ne oldu? Nasıl bir olaydır bu?
Buharlaşıyor.
Evet, bu kuruma olayı buharlaşma.
Evet, buharlaşıyor.
Aslında bir maddenin kuruması ne demektir? O sıvının buhar haline geçmesi.
Buharlaşma.
Mesela başka neler kurur?
Elbiseler.
Evet, elbiseler yıkandığı zaman annelerimiz evde elbiseleri yıkıyorlar.
Elbiseler. Su.
Elbise nemli veyahut da ıslak bir şey. Yazın mesela yüzümüzü yıkıyoruz değil mi? Yüzümüzü yıkarken güneşe çıkıyoruz. Bir zaman sonra yüzümüzde ıslaklık kalıyor mu? Ya saçımızı böyle işte artık şey veriyor, şekil veriyoruz, ıslak oluyor.
Hayır.
Belli bir zaman sonra o ıslak saçımız ne oluyor?
Kuruyor.
Kuruyor.
Islanmasının nedeni neydi? Su olması.
Suda. Su.
Peki kuruması ne demek?
Buharlaşma.
Evet, buharlaşması demek.
Buharlaşması.
Arkadaşlar, saçlarımız ne oluyordu? Islanınca kuruyordu. Bu bir buharlaşma olayıdır. Çünkü saçımızdaki ıslaklık sudan olur. Kuruması ne demektir? O suyun olmaması demektir. Suyu nasıl olmaz? Buharlaşır. Peki acaba buharlaşmaya sıcaklığın etkisi var mıdır sizce?
Var.
Evet.
Bence vardır hem de çok.
Nasıl vardır mesela?
Mesela öğretmenim, mesela diyelim ki çok fazla yağmur yağıyor yeryüzüne.
Evet.
Sonra öğretmenim çok sıcak oluyor hava öğretmenim. Öğretmenim normal kuruyacağı süreden çok daha kısa bir sürede kuruyor öğretmenim.
Kısa süre. Evet, mesela Ağustos ayını düşünün arkadaşlar. Çok sıcak bir hava var. Güneş böyle buram buram yakıyor insanları. Yerleri ıslatıyoruz. O zaman mı yerdeki ıslaklık daha çabuk kurur, yani buharlaşır? Yoksa mesela işte havanın biraz soğuk olduğu bir zamandaki ıslaklık mı daha?
Ağustos ayında.
Ağustos ayında.
Demek ki buradan ne sonuca varabiliriz? Sıcaklık artarsa buharlaşma hızı ne oluyor?
Hızlanıyor.
Artıyor. Çok güzel. Şimdi bakın, elimizdeki suyu biz ne yapacağız? Isıtacağız. Şu anda bu su buharlaşıyor mu?
Evet.
Buharlaşıyor. Evet, şu anda 35 dereceyi gösteriyor termometremiz. Bu ısınacak. Isındıkça buharlaşması ne olması lazım?
Hızlanıyor.
Artması lazım. Evet. Bak.
Ama bakın gittikçe 40'a geliyor.
Evet, 40'a geldi.
Ve sıcaklık arttıkça tekrar soruyorum. Ne olacak arkadaşlar? Buharlaşma hızı artacak.
Çok artacak.
Artacak.
Peki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buharlaşmanın hızı arttı. Çünkü neden? Termometre kaç dereceye gösteriyor şu anda?
Neredeyse 90.
Evet, 85'e geldi.
80. 85'e yaklaşıyor.
Evet, 85'e geldi. Bakın 100'e az kaldı. Şu anda gördüğünüz gibi buharları daha net görebiliyorsunuz.
Su buhar. Evet.
Çünkü buharlaşma o kadar çok fazla oluyor ki şu anda çok daha net fark edilebiliyor.
100 derece.
Tam 100 dereceye geldiği zaman ne olacak?
Kaynayacak.
Kaynayacak.
Evet. Peki daha önce kaynamaz mı?
Kaynayamaz.
Kaynamaz.
Kaynamaz. Yani kaynaması için ne olması lazım?
100 derece olması lazım.
100 derece olması gerek suyun
100 derece olması lazım. Demek ki buharlaşma ile kaynama arasındaki fark neymiş?
Buharlaşma her türlü sıcaklıkta olur ama kaynama sadece
Olur. Kaynama
Sadece
sular için 100 derece.
sadece 100 derecede olur.
derece olur.
Çok güzel. Aferin size. Bakın görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş kaynama ne oldu? Başladı çünkü sıcaklığın termometredeki gösterge şu anda 100 dereceye çok çok yaklaştı.
Evet, 90 dereceyi bile geçti öğretmenim.
Evet, 95'i geçti şu anda gördüğünüz gibi. Bakın. Yani 100'e gelmeden ne yapmadı? Kaynamadı, fokurdamadı.
Kaynamadı, buharlaştı.
Demek ki normal şartlar altında kaynayan her sıvının sıcaklığı nedir arkadaşlar?
100 derece.
100 derecedir. Peki kaynarken buharlaşır mı şu anda?
Evet.
Hayır.
Evet, kaynarken buharlaşır tabii ki. Hem de çok buharlaşır. Aslında kaynama bir yönden de sıvının her tarafında aynı anda buharlaşma demektir.
Ve bakın.
Bakın kaynamaya başladı.
100 derece olmaya başladı.
Evet, 100 derece. Gördüğünüz gibi bakın 100 derece görüyor musunuz?
Evet öğretmenim.
Evet. Tam 100 derece kaynamaya başladı.
100 derece ne yaptı bakın? Kaynama oldu. Şimdi peki başka bir şey soracağım size.
Bakın öğretmenim ses de çıkıyor.
Acaba bu su kaynarken sıcaklık 100 dereceye geçer mi?
Hayır.
Evet, geçmez. Neden? Çünkü kaynama 100 derecede oluyorsa, saf sudan bahsediyoruz tabii ki. Tuzlu su olursa geçebilir. Saf su kaynarken sıcaklık her zaman 100 derece gösterir.
100 derece gösterir.
100 derece göster.
Peki alttan ısı aldığı halde neden sıcaklık 100 dereceye geçmiyor? Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Alınan bütün ısı, sıvının aldığı bütün ısıyı, sıvı bütün ısı enerjisini sıvı ne için kullanıyor? Sıvı moleküllerini gaz fazına geçirmek için kullanıyor.
Buharlaşma.
Ondan dolayı sıcaklık ne yapmıyor? Artmıyor. Bakın kaynamaya devam ediyor. Baktığımız zaman gene, evet, gene 100 derece.
Hemen yükseldi.
Yani biraz soğumuştu termometre.
Yükseliyor.
Bakın 100 derece geçmeyecektir.
Öğretmenim hemen 90 dereceye geldi.
Niye?
Evet, hemen 90 derece geldi.
100 derece çok hızlı.
Niye geçmiyor?
Ben anlattım.
Anlattım ya. Yani su 100 derece kaynar ve alınan ısı sadece sıvı moleküllerin gaz fazına geçmesi için kullanılır. Peki başka bir şey soracağım. Her sıvı 100 derecede mi kaynar?
Hayır.
Hayır.
Mesela
Saf alkol sıvısı 78 derecede kaynar.
evet, alkol de bir sıvıdır. O kaç derece kaynar? 78 derece kaynar. Yani 100 derece gelmesine gerek yok değil mi Çağan? Evet, 100 derece gelmesine gerek yok. 78 derece geldiği zaman fokur fokur kaynar. Başka?
Bir de evet.
Saf eter sıvısı 38 derecede kaynar.
Evet. Arkadaşlar eter doğru. Eter de bir sıvı maddedir. O da beyaz böyle renksizdir. Yani şeffaf rengi vardır. 38 derece kaynar. Kaynayan bir sıvı düşünün. 38 derece içine elinizi soksanız eliniz yanmaz. Ama kaynıyordur.
Evet.
Dışarıdan gelen bilmeyen bir insan ne zanneder? Aa, 100 derecede kaynayan suyun içerisine elini soktu. Değil mi? Halbuki 38 derece kaynıyor. Alkol 78 derece kaynar. Tabii bu deneyleri siz kendiniz kesinlikle evde yapmayın.
Çok tehlikeli olur öğretmenim.
Başınıza öğretmen olmadan asla yapmıyorsunuz deneyleri.
Evet.
Çok tehlikeli olur.
Aferin çocuklar, güzel bir deney oldu. Demek ki buharlaşma ile kaynamanın arasındaki farkı ne yapmış olduk? Böylece deneyle ispatlamış olduk.
Öğrenmiş olduk.
Peki. Bir sonraki deneyde ne yapacağız? Başka bir şey yapacağız.